Söyledim. Bak Metin'in, Sayın Metin Engin'in bir konuşması vardı meclis üyeleriyle ilgili. Ona demek ki bir duyum geldi ki söylüyor. Biz de dedik ki yani burada az önce de bir şirket ismi zikredilince dedik ki kimdir bunlar, değil mi? Nereye gidiyor, kimdir? Onun çıksın. Yani bizim gibi edebiyle, namusuyla iş yapan meclis üyeleri de töhmet altında kalmasın. Söylediğimiz budur. Medyaya konuşuyor. Yoksa bizim medyaya söylediğimiz bir şey yok. Yani doğru insanlar, ahlaklı insanlar töhmet altında kalmasın. Böyle işlerde olanlar varsa, burasını çıkar amaçlı kendilerinin cepliği gibi görenler, buradan kendilerine nemalanma gücü, nemalanma yeri olarak görenler varsa, bu halka hizmet yeri değil de nemalanma yeri olarak gören varsa ortaya çıksın. Edeplilerle edepsizler ayrılsın diye söyledim. Allah tabi hepsini ıslah etsin, varsa öyle insanlar. Biz edebimizle Ergene için mücadele ediyoruz. Bundan sonra da edeceğiz. Ergene halkımızın hizmetindeyiz. En iyisini söylemeye çalışıyoruz. Aday çıkan arkadaşlar için de veyahut da biz de nasip olur çıkarsak veyahut da çıkmazsak o belli olmaz, halkımız tercih edecektir. Şunu, bir şeyler için söz söyleme kabiliyeti olacak. Ortada susacaksın, hiçbir şey hakkında konuşmayacaksın. Hiçbir şeye yorumun olmayacak. Ülkede, dünyada, Ergene'de olup bitenlerle ilgili tek cümle kurmayacaksın. Ondan sonra düğünlerde fotoğraf verip adaylık yok. Her şey hakkında söz sahibi olacaksınız. Burasından taşın altına koyacaksınız. Eğer belediyecilik yapmak istiyorsanız belediyenin taşı, agregayı, betonu, bütümü, asfaltı, her şeyi bilmek zorundasınız. Suyu, halkın nabzını tutmayı, her şeyi bilmek zorundasınız. Yani onları söylüyorum. İnşallah böyle şeyler bundan sonra Ergene'mizi daha ileri götüreceğiz. Ergene güzel bir kent. Biz el eleyiz. Bakın hepimiz birlikteyiz. Kardeşçeyiz. Aramızda kavga yok, gürültü yok. Hep iyi şeyler olsun için, bunun için istiyoruz. Güzel şeyler olsun istiyoruz. Ergene'yi ileri taşımak zorundayız. Zehir soluyoruz. Bunun bitmesi için mücadele etmek zorundayız. Yerde suyumuz kalmadı. Su kullanan tesislerin gitmesi gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bizim barajımız yok, garajımız yok, depomuz yok. Yerdeki suyu içiyoruz. Onun için, bunun için hep birlikte el ele verip bunlarla ilgili mücadelemizi yapmak zorundayız. Halk olarak sizlerle hep birlikte kardeşçe el ele, gönül gönüle.